Herkese iyi günler. Arkadaşlar, bu sıvının adı melas. Her derde deva melas. Bu hayvanımız bir ay evvel hastalandı. Buna veteriner verem dedi. Tedavi yaptı ama kurtulma şansı dedi çok az. Melasla bir ayda bu hayvan düzeldi. Melas nedir? Nasıl yapılır ve ne işe yarar? Melas şeker pancarının pekmezi. Bunu suyla cıvıltıp sulandırıp hayvana veriyoruz. İsterseniz yem karmaya da katabilirsiniz. İsterseniz böyle önüne de verebilirsiniz. Melasın faydalarına gelince, melas hayvanın bütün iç organlarını düzelten, bütün hasta organlarını tamir eden bir bitki. İlaç yani. Melas kullandığınız zaman veterinere para vermezsiniz. İlaca para vermezsiniz. Resmen mucize bir ilaç yani bu. Bunu biz yıllardan beri kullanıyoruz. Çok da faydasını gördük. İç organlarını temizlediği gibi hayvanın görünüşünü de değiştirir. Şeker ihtiyacını da karşılar. Bunu şeker fabrikalarından temin edebilirsiniz. Şu an tam zamanı. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler illaki vardır. Şeker fabrikaları şu an bunu pekmez kıvamında satıyorlar. Kilosu yalnız 5 lira gibi falandır yani bu ara. Bunu yiyen hayvanda iç hastalığı olmaz kesinlikle. Bütün iç yaralarını tedavi eden bir ilaç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan herkese iyi günler.